Arkadaşlar. Şimdi kendimizi tanıtacağız. İlk ben başlayayım. Benim ismim Meryem Zümra Erkul. Üçe gidiyorum. İki ablam, bir kardeşim var. Sen sıra.
Ee, merhaba ben Zeynep. Benim e, üç kardeşiz.
Soy ismi.
Ee, soyadım Dursun. Benim ismim de Zeynep ve abim abimle dokuz e, yıldır video çekiyoruz ve e, şey e, e, dokuz senedir e, şey bununla kuzeniz, yani kuzeniz ikimiz de.
Evet, şimdi ben size soru soracağım. Siz de cevaplayacaksınız. Benden kaçamazsınız. <laughs> Şimdi Zeynep'ciğim sana soru soruyorum. Biz kaç yıldır kuzeniz? Bak yanlış söyledin, dokuz yıldır değiliz. Biz e, iki bin, iki bin e, şeylerde iki bin on ikiden e, iki bin yirmi üçe kadar kuzeniz.
Hmm.
Evet, sorular.
Evet Meryem'cim, şimdi sana soru soruyorum. Zeynep kaç yaşında?
Sekiz.
Aferin. Evet, bir tane daha kardeş geliyor buraya. Gel bakalım. Biraz utangaç, sonra gelir. Evet Zeynep'ciğim. Meryem kaça gidiyor?
Ee, Meryem üçe gidiyor.
Hı hı. Aferin sana. Peki Meryem'ciğim, Zeynep kaça gidiyor?
İki.
Aferin, doğru mu Zeynep'ciğim?
Hı hı.
Peki Meryem kaç yaşında?
Ee, dokuz.
Aferin sana. Evet, şimdi arkada e, şu an Zeynep'ciğim senin kaç takipçin var? E, ben size söyleyeyim. Takipçileri bilmiyorum ama beğeni çok, yani bir sürü videoları var. TikTok, e, TikTok videoları da var. Zeynep'i herkes tanır şu an bu videoda. Değil mi?
Hı hı.
Zeynep biraz galiba utangaç. Değil mi Zeynepçik?
Hı hı.
Evet. Dinimiz ne?
İslam.
Kitabımız ne?
Kur'an.
Ben Kur'an.
Rabbimiz kim?
Allah.
Allah.
Ee, Peygamberimiz kim?
E, Has, e, A- Adem peygamber.
Ee, Hazreti
Hazreti Muhammed.
Hazreti Muhammed karıştırdım.
Bizim kendi peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bir daha karıştırmayın, tamam mı?
Tamam.
Peki şu an Zeynep'ciğim sen Kur'an'da mısın yoksa cüzde misin?
Ee, cüzde.
Sen?
Kur'an'da.
Tamam. Şimdi bana bildiğiniz e, şeyleri okuyun. Duaları. Meryemciğim sen başla.
Ee, Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek ismik ve teala ceddik ve la ilahe gayruk.
Evet.
Şey ben şarkı söylesem olur mu? Ben Kur'an bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Şarkı söyleme yok burada.
Hayır ama ben e, şey
Ha, ilahi şarkı.
İlahi. Söyle.
şey Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin illali ümmi ve ala ali ve sahbi ve salli.
Am.
Canım benim, zaten bu dua değil mi? <laughs> Canım benim.
Evet. Bitti mi?
Bilmiyorum.
Evet, sor o zaman.
Ee, hmm, bir dakika. Düşünüyorum biraz. Ben biraz çok düşünen biriyim. Öteki videolarda görüşmek üzere o zaman.
Bye bye.
Görüşürüz.
Hepinizi çok seviyorum.
Evet, Zeynep'in kanalına da abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Zeynep, bu videoda bir şey söylemek ister misin?
Ee, fazla aklıma bir şey gelmiyor.
Ee, ben bir
Siz de böyle videolar çekmek istiyorsanız ee, bu alttaki linke tıklamak istiyorsanız ee, tıklayın. Siz de bizim gibi görürsünüz.
ben bir şey söylemek istiyorum.
<laughs> Canım benim.
Çok önemli. Herkes yani herkes böyle şeyler çeksin yani. E, diyelim ben e, yani e, yani e, şey herkes bana beğensin yani.
Kısa kes. Evet.
Ben e, e, şey Zeynep gibi böyle tablom olmasını istiyorum.
O tablo değil.
<laughs> Plaketim olmasını istiyorum. Her, herkes zaten her çeken istiyor.
Ay canlarım benim. Zeynep sen şey aldın mı?
Ne?
Plaket.
Evet aldık.
Plaket.
Kaç tane?
Bir tane.
Hmm, canlarım benim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bu tarz videoları istiyorsanız bu a, like atın ve bu aşağıdaki e,
Like. Abone olun.
Butona basın.
evet. Hadi bay bay.
Görüşürüz.